Merhaba Murat Tesisat takipçileri, bugün Keçiören'deyiz. Keçiören ee, sokağın ismini unuttum. Birazdan Sakız Ağacı Sokak. Ee, burada e, bir dairemizde su kaçağı tespitindeyiz. Kuşcağız'da. Ee, şuradan kombinin altından e, banyomuza geçen bir sıcak su hattımız var. Burası daha öncesinde de tamirat işlemleri görmüş. Şurada da görmüş. Şimdi kaçağımızın yerini nokta olarak tespit ettik. Kaçağımız şurada. Şöyle yerini göstereyim size termal kamerayla da. Kaçağımızın yeri nokta olarak burası. Evet, tam şurası. Makinemizin durduğu yer. Kaçağımızın bulunduğu yer. Sıcak su hattında bir kaçak var. Şurada bir T H hattımız var. Burada bir sıkıntımız yok. Şurada kaçağımız mevcut. Evet. Burada bir dirsek var. Bu dirsek ya şu taraftaki kombi petek hattı olabilir. Kışın biraz karışıyor birbirine ama. Ama kaçak tam bu duvarın şu tarafında kıracağız. Ya dirsekle sağa dönmüşler ya duvarın karşısına geçip dönmüşler. Kırdıktan sonrasında da bunu anlamış olacağız. Evet, sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış altı kırk iki kırk sekizden Murat Tesisat'ı arayarak Ankara'nın her yerinden su kaçak tespiti kanal görüntüleme için ulaşabilirsiniz. Kırımdan sonra tekrar devam edeceğiz.
Sessizliğinden galiba. Yoksa bu boru
Evet. Şurada. Bir daha ben.
Hep düz yerden patlıyor. Baksana Dirsek değil.
Evet, kaçağımız şurası. Dirsek değil bu sefer. Boru yarılmış. Karşıya geçeceğiz. Maalesef buradan karşıya doğru geçeceğiz.
şu şeyi değil mi?
Ha.
Yapılanı da kıracağız.
Evet evet abi. O dirseği de kıracağız. Evet. Evet, oradan tam yarılmış orada. Hadi bakalım. Evet, kaçağımızın yerini tespit etmiştik. Kaçak tam nokta olarak şuraydı. Ama tabi bu boru değişti. Ee, bu tarafı ve arka tarafı kırdık. Burası zaten kırıktı ve tadilat görmüştü. Biz tekrar kırdık. Eski tadilat görmüş boruyu da kestik. Ve bu şekilde işlemini yaptık. Şu an e, şeyi de suyu verdik sisteme. Herhangi bir kaçak gözükmüyor. Müşterimize teslim ettik. Murat Tesisat sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış altı kırk iki kırk sekiz.